Tutamam gönül. Fazla dolaşma artık sahil yolunda. Güzel görüp kayarsan tutamam gönül. Aşk kokan yosun tutmuş deniz suyunda. Sevgi bulup uyarsan atamam gönül.
Fark etmez senin için esmer sarışın. Gördüğüne koşarsın, bitmez yarışın. Kalbimle kötü oldun, hadi barışın. Söz verip de cayarsan, yatamam gönül.
Kalbim hissedip sevmiş, sana sordu mu? Memleketi Rize mi, yoksa Ordu mu? Senin kadar durmadan hayal kurdu mu? Kurmuş gibi sayarsan katamam gönül.
Koca bahçe kuruttun, verdin hızara. Ne aşkları öldürüp soktun mezara. Yüreğime sormadan gidip pazara, sevdiğimi koyarsan satamam gönül.
Aldanırsan bakmazlar gözün yaşına. Bazen yüzüne kandın, bazen kaşına. Sormadan karar verdin kendi başına. Gözlerimi boyarsan yutamam gönül. Gözlerimi boyarsan yutamam gönül. Yutamam gönül. Şiir ve yorum Selami Tıraşlar.